Need for Speed Unbound'u aylardır merakla takip ediyorum. Önceki videolarımda bunun sebeplerinden bahsetmiştim ama kısaca açıklamak gerekirse sokak yarışı temasının yoğun bir şekilde işlenmesi, Codemasters E A işbirliği ve yeni bir şeyler deniyorlar galiba fikri bende bu oyuna dair bir beklenti yarattı. Ama konu Need for Speed olunca insan çekinmeden edemiyor tabi. Yani şöyle bir düşünelim, geçtiğimiz on yıla baktığımızda kaç tane iyi Need for Speed oyunu sayabiliriz? Tam olarak sayı vermek zor elbette ama kötü oyunların iyi oyunlara kıyasla çok daha fazla olduğu bariz şekilde ortada. Ama yıllardır üst üste kötü oyunlar çıkarsalar da hem seriyi sevenler her çıkan yeni oyun oynamaktan geri durmadı hem de Electronic Arts bu markasından vazgeçmedi. İyi ama neden?
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Bence bunun birkaç tane temel sebebi var. Birincisi, Need for Speed'i sokak yarışı konusunda zirve yaptığı yıllarda diğer yarış oyunlarından ayıran şey oyuncuya bir amaç ve hikaye sunmasıydı. Özellikle Need for Speed Most Wanted ve Carbon'la bu yönünü iyice parlatan Need for Speed ne yazık ki bu iki oyunun ardından girdiği düşüş trendini bir türlü kıramadı. Bu süreçte çıkan tek tük iyi Need for Speed oyunuyla acaba geri dönüyor mu düşüncesi yaşatsa da seri bir ileri iki geri gide gide bugünkü haline geldi. Her seferinde de bu sefer özümüze dönüyoruz mesajlarıyla yeni oyunlar çıkardılar. Ama bu oyunların hepsi peş peşe hayal kırıklıkları yarattı. Mesela Payback bence çok potansiyelli bir oyundu ama içindeki loot box mantığı oyuncuları bu oyundan uzaklaştırdı. Bu sorunlar Heat'le çözülse de oyuncuları Need for Speed serisiyle barıştırmaya yetmedi. Ama galiba bu döngüyü kıracak oyun sonunda geldi. Need for Speed Unbound iyi yönleriyle kötü yönleriyle bence sapasağlam bir Need for Speed oyunu olmuş. İncelemeye başlamadan önce Electronic Arts'a kısa bir parantez açmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Need for Speed Unbound bin iki yüz lira gibi fiyat etiketiyle çıktı. Şu an Türkiye'de bu oyunu oynamanın en makul yolu Electronic Arts'ın abonelik sistemi olan E A Play'i satın almak. kırk lira veriyorsunuz, on saatlik bir deneme sürümü elde edebiliyorsunuz. E ama kardeşim bana on saatlik bir deneme süren var diye E A Play'i sattıktan sonra oyunun en heyecanlı yerinde bu bölüme giremezsin, deneme süreni başka yerde harca diye uyarı mesajı veriyorsan bu dolandırıcılık oluyor. Aklınızda bulunsun, kırk liraya aldığınız düz E A Play paketiyle oyunun sadece hafta içi yarışlarına girebiliyorsunuz. Hafta sonunda yer alan büyük yarışlara oyun size almıyor ve diyor ki E A Play Pro ya da oyunun kendisini satın almanız lazım. O noktaya kadar oynadığım için el mahkum yüz elli liralık E A Play Pro paketini satın alıp oyuna öyle devam ettim ama size bu uyarıyı baştan yapayım. Eğer o paketi almak istemiyorsanız bence oyuna hiç bulaşmayın. E A'in saçmalıklarını bir kenara bırakıp oyuna dönersek bence bu oyun olmuş kardeşim. Gerçekten uzun yıllardır böyle tatmin edici bir arcade yarış oyunu oynamamıştım. Yani görselliğiyle, modifiye imkanlarıyla, yarışlarıyla bayağı keyifli bir iş olmuş Need for Speed Unbound. Bu arada oyunla ilgili en çok gördüğüm sorulardan biri efektleri kapatabiliyor muyuz olmuştu. Kapatamıyorsunuz arkadaşlar ama kapatmayın çünkü gözünüz alışınca efektler oyuna renk katmaya başlıyor. Başta deneyin, sonra teşekkür edersiniz. Öncelikle Need for Speed Unbound yarış oyunlarının en önemli eksiklerinden birini, tatmin ve rekabet hissini tertemiz sunmuş oyuncuya. Bir spoiler uyarısı verdikten sonra kısaca bir hikayeden bahsedeceğim. Oyunun hikayesi tıpkı Most Wanted'daki gibi arabamızı ve hatta garajımızı kaptırmamızla başlayan bir intikam hikayesi. Arabamızı çalan eski arkadaşımızı iki yıl sonra bir yarış düzenlerken görüyoruz ve arabayı geri almak için sıfırdan başlayıp adım adım yukarıya tırmanıyoruz. Şimdi ister kabul edin ister etmeyin, klişe de olsa dandik de olsa yarış oyunlarına bir hikaye girdiğinde işler daha anlamlı ve keyifli bir hale geliyor. Hikayenin dışında oyundaki yarışları anlamlı hale getirecek başka mekanikler de eklenmiş oyuna. Bunlar öyle basit ve doğru çözümler ki insan ya bunca yıldır neden bunu yapmadınız diye düşünmüyor değil tabii ki.
Oyunun hikayesi haftalık bir akış içerisinde yaşanıyor. Pazar günüyle başladığınız hafta cumartesi günü gerçekleşen büyük bir yarışla sona eriyor. O yarışa kadar yapmanız gereken şey yarışa girebilecek nitelikte bir araba toplamak ve yarışın katılım ücretini denkleştirmek. Bunu yapmak için de tabii ki hafta içi bol bol yarışa katılmanız gerekiyor. Katıldığınız yarışlar polislerin dikkatini çekmenize sebep oluyor. Örneğin üst üste üç tane yarışa girdikten sonra heat seviyeniz iyice yükseliyor ve peşinizdeki polisler de çeşitleniyor, hızlanıyor ve inatçılaşıyor. Biraz zorlarsanız peşinize helikopter falan bile takabiliyorsunuz. Hızlı Corvette polis araçları var, jipler var, klasik Amerikan polis araçları var. Bunların hepsine ayrı ayrı stratejiler uygulamak lazım oyunun kurgusuna göre ama biraz alışınca bayağı rahat rahat dans ediyorsunuz polislerle. Yani oyun sonuna kadar sizi zorlayan bir element olarak kalmıyor polis kovalamacaları ama yine de oyunun başında gerçekten zorlayıcılar. Polisleri tamamen atlatmak için yapmanız gereken şey haftanın hangi günündeyseniz o günü tamamlamak. Her yeni günde heat seviyeniz sıfırlanarak temiz bir başlangıç yapıyorsunuz. Günü tamamlamak içinse yapmanız gereken şey güvenli bir yere, eve ya da garaja dönmek. Eğer garaja dönmeden o gün içinde polise yakalanırsanız gün içinde kazandığınız bütün parayı kaptırıyorsunuz ve garajınıza eliniz boş dönüyorsunuz. Yani o gün zarar etmiş oluyorsunuz. Yani ben evden çıktım, on tane yarışa girdim, parayı topladım gibi bir durum yaşanmıyor. üç dört tane yarışa girdikten sonra artık derdiniz polisten kaçmak oluyor. Özellikle oyun başlarında yavaş araçlarla oynadığınız için bu kovalamacalar çok ciddi bir risk taşıyor ve girdiğiniz yarış sayısına dikkat etmeniz, yarışların heat düzeyini de takip etmeniz gerekiyor. Bunun dışında eğer oyunu önerilen zorluk ayarlarında oynarsanız her gün gündüz ve gece dörder tane restart hakkına sahip oluyorsunuz. Bu yüzden yarışlarda hata yapma lüksünüz gerçekten azalıyor ve bazen kaybettiğinizi kabullenip yolunuza bakmanız gerekiyor. Örneğin üç bin dolar ödüllü bir yarışta gaza gelip restart hakkınızı bitirirseniz on iki bin dolarlık bir yarışta sonuncu olup üstüne bir de zarar edebiliyorsunuz. Buraya kadar anlattıklarımdan da anlayacağınız üzere oyunda çok basit ve temiz bir şekilde risk ve ödül sistemi entegre edilmiş. Bunu zaten oyunun fragmanlarında da vurguluyorlardı ama ben bu kadar başarılı olacaklarını hiç düşünmemiştim. Oyun Lakeshore adlı bir şehirde geçiyor. Bu şehir Chicago'nun kurgusal bir versiyonu. Harita boyutu öyle Forza çapında değil tabii ki ama içi dolu bir harita. Yani bol bol hız etkinliği, rampa, arabanıza yapıştırabileceğiniz grafitiler falan bulunuyor içerisinde. Özetle oyun haritası yeterli ama yeterliden fazlası da değil, sadece yeterli. Garajdan çıkarken bir amaç ile çıkıyor olmak diğer yarış oyunlarında pek de yakalayamadığımız bir duygu. Mesela Forza'da yarış ve araba çeşitliliği, sinematik kalite bu oyunda tabii ki yok ama Forza oynarken ben bir iki saatte sıkılırken bu oyunda dur lan garaja dönmeden şu yarışı da çıkarayım, şu an görevi yapıp böyle döneyim diye diye bir bakmışım yedi saat geçmiş. Bu arada yarışlar da öyle klasik Need for Speed kolaylığında değil. İlk iki üç gün çoğu yarışı dörtlerde beşlerde bitirip sırf cebime biraz para koydum diye devam ettim. Zamanla tabii drift mekaniklerine de alışınca yarışta daha öne çıkıyorsunuz. Arabanız da gelişiyor tabii. Daha üst sıralarda tamamlayabiliyorsunuz yarışları. Yarış mantığını da bahis koy para kazan şeklinde yerleştirmişler oyuna. Çoğu yarışa girerken para koyuyorsunuz. Örneğin iki bin dolar koydunuz ve birinci olursanız beş bin dolar alacaksınız. Siz aşağı sıralara düştükçe ödülünüzün de tabii miktarı azalıyor. Mesela iki bin koydun, beşinci oldun, o zaman üç bin dolar alıyorsun. bin dolar kârdasın. İstersen restart at, istersen devam et ama bu yarışta restart atarsan bir sonraki yarışta da sonuncu olup bin dolar zarar da edebilirsin. Karar sende oluyor burada. Yani risk almak istersen oyunda risk alabiliyorsun. Aynı şekilde yarışacağınız rakiplerle de iddiaya girip ufak tefek para kazanma imkanınız var. Oyun henüz çıkmadan basına düşen sızıntı ve bilgiler drift ve drag yarışlarının oyundan kaldırılacağını söylüyordu ama drift yarışları oyunda birer yarış olarak olmasa da yer alıyor.
Payback'te de benzerini gördüğümüz bir mantıkla belli bir parkurun içinde yaptığımız artistik hareketlerle puanlar toplayıp rakiplerimizi geçtiğimiz bir yarış tipi yer alıyor. Burada da en yüksek puanı drift yaparak alabiliyoruz. Takeover denen bu yarışlarda aslında drift ana elementken uçma, bir şeyler parçalama gibi yan elementler de var. Yani aslında bunlar birer drift yarışı. Biraz da oyunun para mantığına göz atalım. Oyunda para gerçekten çok değerli. Oyunun başında aldığım Honda Civic'i A klasa çıkarmak için bir dünya yarış kazanmam gerekti. Bu sırada yeni bir araç almak falan da zaten hayal oluyor. Tabii ben beş Heat'li polisten kaçarım diyorsanız para kasabilirsiniz ama ben o riski almadan oynadım. Para harcayarak araba almak dışında bir de araba alabileceğiniz yarışlar var. Yani yarışı kazanırsanız bir araba alıyorsunuz. Ben de bu yarışlardan birine on iki bin dolar ödeyip girdim. Bir tane Ford Mustang kazandım. Herhalde para verip alsam altmış yetmiş bin gibi bir fiyatı vardı. Ama tabii yarışı kaybederseniz on iki bin dolarınız da çöpe gidiyor. Yine riske dayalı bir sistem var yani. Ben de açıkçası bu mantığı sevdim. Oyundaki araba çeşitliliği bence yeterli ama çoğu insana yeterli gelmeyecektir. Araba almanın zorluğunu da göz önünde bulundurduğumuzda bence öyle dört yüz beş yüz araçlık bir portföy gerek yok bu oyunda. Ama tabii sevdiğiniz araçları oyunda bulamıyorsanız size yetersiz gelebilir. Mesela Toyota araçları oyunda yer almıyor. Sokak yarışı seven arkadaşların birçoğu Toyota Supra kullanmak ister oyunda ama böyle bir imkan yok. Bunun da Toyota kaynaklı bir sebebi varmış galiba. Adamlar kendi isimlerini sokak yarışıyla bir araya getirmek istemiyormuş. Bunu da Toyota'nın Britanya Twitter hesabı açıklamış falan ama bunlar işin dedikodu kısmı, bunları bırakıp oyuna dönersek oyunda yer alan risk ödül mantığını ben çok sevdim. Garajdan her çıkışımda kafamda geri dönene kadar ne yapacağımı planlayıp ona göre oynamak çok zevkli bir deneyimdi. Ama elbette sürekli bir gün ve hafta döngüsü içinde sabit şeyler yapmak bir süre sonra sıkıcılaşabiliyor. Burada da geliştiriciler anlık görevlerle monotonluğu kırmayı denemişler. Bence başarılı olmuşlar. Örneğin bir yarışa gidiyorsunuz, telefonunuz çalıyor. Şurada bir araba var, onu getirir misin gibi bir görev alıyorsunuz. Arabayı alıp polislerle kapıştıktan sonra görevi tamamlıyorsunuz ve hem yeni bir araba kilidi açıyorsunuz hem de para kazanıyorsunuz. Bu görevler hem gün döngüsünü kıran elementler oldukları için keyifliler hem de uzun süre aynı arabayı kullanmanın verdiği o alışma hissini kırıp farklı deneyimler verebiliyorlar. Bu arada bu görevlerin birinde de Most Wanted'daki B M W M üç E kırk altıyı kaçırıyoruz. Kaçıran kişi de yüksek ihtimalle baş düşmanımız olan Razor. Most Wanted'da bir devam oyunu gelebilir bence, söylemedi demeyin. Oyun araç modifiye etme kısmı bence en başarılı olduğu kısım. Arabanızı en ince ayrıntısına kadar özelleştirebiliyorsunuz. Yani jant kapağından kaliperine kadar modifiye etme imkanı sunmuşlar oyunculara. Topluluk neler yapmış diye şöyle biraz bakındığımda da çok güzel işler gördüm. Hatta birinde Honda arabamı direkt yükledim. Heat'te de oyunun bu tarafı çok iyiydi. Azaltmadan üstüne koymuşlar. Çok da güzel yapmışlar. E çok övdük, biraz da gömme vakti diyelim. Need for Speed Unbound'da benim canımı sıkan üç tane şey var. Birincisi A$AP Rocky gibi çok popüler bir hip hop yıldızıyla çalışmalarına rağmen oyunda pek de akılda kalıcı müzikler yok. Bu sokak yarışı temalı filmlerde, oyunlarda bence kritik bir detay. Mesela Riders of the Storm olsun, Tokyo Drift'in efsane müziği olsun, Justin Timberlake'ler falan, bunların hepsi duyduğumuzda aklımıza bol neonlu sokak yarışlarını getiren şarkılara dönüştüler zamanla. Bu oyunda ne yazık ki tırt yeni nesil hip hop işleri yedirmişler bol bol. Ne yalan söyleyeyim, ben sevmiyorum, sevemedim de ama seveni vardır tabii, onu bilemem. İkincisi, fragmanlarda o kadar yayaları akıllı yaptık, Lakeshore yaşayan bir şehir diye bizi gazladılar ama bu yayalar çok kötü be abi. Yani Carmageddon'daki zombiler falan bile daha akıllı olabilir bu yayalardan. Diplerine gidene kadar kaçmıyorlar, sonra birden flash hızında uzaklaşıyorlar falan, bence olmamış.
Üçüncüsü en kötüsü, vıcık vıcık Amerikan Z kuşağı TikTok mizahı var oyunda. Yani kırk yılda bir keyifli hikaye koymuşsunuz oyuna, bu muhabbetlerle keşke baymasaydınız. Yani kültür farkı falan da değil, Amerikalılar da bence bu yapaylıktan keyif almıyordur. Cel shade grafikler falan bunlar hoşuma gitti. Efektler de bence renk katmış. Sonuçta yeni şeyler denemişler. Her zaman hoşuma gidiyor böyle şeyler ama Z kuşağı kafasına bir türlü giremedim. Beni sarmıyor yani. İnşallah önümüzdeki oyunlarda azaltırlar bunun dozajını biraz. Neyse, bunlar ufak tefek olumsuzluklar. Bence Criterion gayet iyi bir iş çıkarmış Unbound'da. O yüzden bu seferlik bunlara takılmıyoruz ama bir sonraki oyunda olmaması lazım. Bu oyun zaten bana bir ara oyun gibi hissettirdi. Yani sanki bunun üzerine çok sağlam bir iş çıkaracaklar gibi hissediyorum. Razor'la beraber Most Wanted'da da bir pas atmaları, hikaye bağlamaları falan da öyle bir intiba yarattı bende. Tabi basit bir easter egg de olabilir ama Umut Fakir'in ekmeği bence geliyor Most Wanted iki, ben inanıyorum. Yani şöyle bir düşününce Unbound'un sinematikleri falan biraz toparlansa, oyunun eğlence faktörünü kısmadan böyle ufak tefek bir ciddiyet katılsa, eli yüzü düzgün bir Most Wanted oyunu çıkar mı? Bence çıkar. Yani o yüzden inşallah diyelim. Videoyu kapatmadan önce tekrar söylüyorum, aklınızda bulunsun, kırk liralık E A Play ile oyunda ilerleyemiyorsunuz. Alacaksanız E A Play Pro almanız lazım. Oyuna bin iki yüz lira falan da vermeyin. Elbet Game Pass'e gelir. Cümleten görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.